Sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bir aylık bir boşluğum oldu arkadaşlar. Seanslarım çok yoğundu. Şimdi tekrardan devam ediyorum. Sizlere rehberlik yapmaya kollektif adına. Hangi enerjilerde olacaksınız? Mart ayında sistemin size mesajı nedir? Hemen enerjinize bir bakalım arkadaşlar. Şöyle yoğunlaşarak kartlarınızı alayım. Evet. Haydi bakalım. İlk kartımız Taahhüt arkadaşlar. Takdir ve Akaşik Kütüphane. Arkadaşlar şunları da açayım. Oo, hızlı hızlı enerjiler ve aziz kartı. Sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, size direkt net olarak aşk enerjisi çıktı diyemeyeceğim, biliyorsunuz. Aşk enerjilerini beklediğinizi biliyorum. Taahhüt kartıyla sanki bir işe giriyorsunuz arkadaşlar ya da bir şeylerin imzasını atıyorsunuz. Hayatınızdaki bir takım meselelerle ilgili iş olabilir, devlet işleri olabilir, bankalar olabilir, ya da imza olabilir arkadaşlar. Yine bu evlilikle alakalı bir mevzu olabilir. Bununla alakalı bir imza attığınız, taahhüt verdiğiniz ve bunu da isteyerek yaptığınız çok güzel enerjiler var arkadaşlar. Sonu çok çok iyi gelecek. Burada sistem ve insanlar sizi bir takdir edecekler arkadaşlar. Güzel bir takdiriniz var. Kendinizi de takdir edeceksiniz. Gerçekten çok iyi bir şey yaptım diyeceksiniz. Hem sistem tarafından hem insanlar tarafından hem de kendinizi takdir edeceğiniz bir ay Mart ayı olacak arkadaşlar. Böyle bir silkelenip kendinize geliyorsunuz bir. Güzel bir şükür enerjilerine, bolluk, bereket enerjilerine geliyorsunuz. Buradaki takdir buradan önce kurumuş dallar varken işte buradan sonra güzel bir bolluk, bereket enerjisi, aşk enerjisi, güzel bir şifalanma, sevgi enerjisine geliyorsunuz. Ve Akaşik Kütüphane sanki <clears throat> burada hayatınızla alakalı Bir şeyler buluyorsunuz arkadaşlar. Sanki ne yapmak istediğiniz, hangi yöne gitmek istediğiniz size bir bilgi geliyor. Aynı zamanda burada yazı yazan da birisi var. Kitap yazacak olabilirsiniz. Artık yeni bir şeylere adım atacak olabilirsiniz. İş alanında güzel kendi sevdiğiniz işi yapacak olabilirsiniz. Burada size gelecek olan bir bilgi var ve bu bilgiyi en doğru şekilde kullanacağınızı görüyorum arkadaşlar. Çünkü iki sayısıyla geldi. Sanki bundan önce birçok gideceğiniz yön varmış ve hangi yöne gideceğinizi bilememişsiniz. Akrep Burcu da birazcık melankolik enerjiler çalıştırır arkadaşlar. Artık burada hangi yöne gideceğinizi bulduğunuz ve bu yönde çalışmalar yaptığınız, adımlar attığınız bir ay olacak arkadaşlar. Evet, yapın bu adımları, atın. Sistem sizi çok destekliyor. Sonunda ne var? Sistem sizi hazırlıyor arkadaşlar. Bakın bu da hazırlanıyor. İyi şeylere doğru. Orada bir ağaç var, köklenmek. Köklü bir iş artık kalıcı olacak. Ömrünüz boyunca yapacağınız olacak bir iş. Ya da artık aile kurmanız, köklenmeniz, güzel enerjilere geçmeniz için, köklü enerjilere geçmeniz için aynı zamanda kök çakrasının da şifalanmasıdır. Yani burada aslında birçok çakranın şifalanması var arkadaşlar. Hemen hemen hepsinin dengeye gelmesi var. Ve rotayı belirlemek. Artık geminizin rotasını, hayat rotanızı belirliyorsunuz sevgili dostlar. Çok güzel, çok güzel. Burada hızlı hızlı giden, önce koşan, sonra motosiklet bekliyor onu. Motosikletini atlayıp giden, kuş hızında böyle hızlı hızlı hareket edeceğiniz güzel enerjiler var arkadaşlar. Artık sanki o durağan enerjilerden çıkıp böyle hayatınızdaki birçok şey hızlı hızlı ilerleyecek. Ama burada işte şunun altına çizmek istiyorum. Lütfen oturduğunuz yerde kalmayın. Biraz önce de söyledim. Akrep melankolik enerjilerdedir. Hızlı hızlı hareket edin arkadaşlar. Neye adım atmanız gerekiyorsa balıklama atlayın. Sistemin burada size vereceği gerçekten süper bir enerji var. Anlatacağım. Ve Asa Üçlüsü kartıyla artık önünüzü görme, ektiklerinizi toplama, adım attığınız şeyin sonunu görme, aşk hayatında ya da iş hayatında ileriyi görmeniz mümkün arkadaşlar. Ve burada şelaleler, meşaleler yanıyor. Zaferle birlikte bu adımı atarsanız, bu koşar adımlarla ilerlerseniz çok güzel bir şekilde önünüzü göreceğiniz bir Mart ayı olacak arkadaşlar. Ve Aziz kartı, asıl sistemin sizi çok desteklediğini, Aziz kartı aynı zamanda bir baba enerjisidir, merhamet enerjisi, bolluk, bereket enerjisi, dua enerjisi, din yönünden İşte inanç yönünden artık yükselme, kafanızdaki ışığın belirlenmesi, yolunuzu çizmeniz. Bakın burada yolunuzu çiziyorsunuz ama doğru yolda olarak ilerlemeniz için sistem size o kapıyı açmış ama o merdivenlerden çıkmanız gerekiyor. Bunu da nasıl yapacaksınız? Belki dua enerjisiyle, belki meditasyonla, kafanızdaki birçok sorunun çözülmesi ve adımlar atmanızla hayatınızda bu ışığı yakalayacaksınız gibi gözüküyor arkadaşlar. Aziz kartının yanına bir kart daha seçmek istiyorum. Çünkü direkt sanki böyle içim Akrep Burcu'ndan şöyle bir enerji geldi. Aşk yok mu? Direkt hani aşk anlatın. Hiç aşk anlatmadınız. Arkadaşlar bu enerjiler aşk enerjisi de olabilir ama direkt olarak evet anlatamadık. Bakalım aşk var mı? Asa yedilisi, tutku ve kupası. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Asa yedilisi kartı aşkınızla alakalı hayatınızdaki engeller varsa direkt olarak sizin engeliniz olabilir. İşte şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Ya işte daha işim yok, gücüm yok, nasıl hayatıma aşk gelsin diyor olabilirsiniz. Ya da birisini seviyorsunuz ama aranızı bozan üçüncü bir kişi var. Bir engel var. Bu engel bir kere aşılıyor, şifalanıyor arkadaşlar. Bakın burada meditasyon yapan birisi var. Bu blokajınızı ya kendiniz çözeceksiniz ya benim gibi bir rehberden blokaj çözmek için yardım isteyeceksiniz. Onun dışında tutku kartı. Bakın burada el uzatan birisi var tutkuyla. Yoğun bir aşk enerjisi, bağlılık enerjisi. Ve kupası yeni başlangıç. Aşk da yeni başlangıç demektir arkadaşlar. Çok güzel yeni bir başlangıç yapacağınızı tamamıyla tertemiz, saf, arınmış bir şekilde hem sizin hem karşı tarafın böyle süper temiz bir aşk enerjisine gireceğiniz bir Mart ayı olacak inşallah arkadaşlar. Hayatınızda birisi varsa bile o kişiyle yeni bir başlangıcınız olabilir. Eski defterleri kapatıp birbirinize kalbinizi sunduğunuz, tamamıyla sizin ve onun hayallerinizin bir olduğu ve bu yönde ilerleyeceğiniz enerjiler mevcut sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Diğer açılımlarımı da izleyin. Biliyorsunuz aylık olarak farklı oluyor enerjiler, haftalık olarak farklı oluyor. Kendinize çok iyi bakın. Bu kollektif bir açılım, bireysel açılım için aşağıdaki telefon numaralarından ya da Instagram adresimden benimle iletişime geçebilirsiniz. Hoşça kalın.